Gel. Gel gel. Yakışıklı benim be. Bana bıyık
Tiger en sonunda gelmiş ya.
Yeni arkadaşım.
Tiger.
Bizi üzüyorsun.
Kaplan gibi maşallah.
Gel.
Tiger. Seveyim seni gel.
Gel iyi bak, iyi bak, iyi bak.
Hop.
Ha, artistlik yap.
Hop hop hop. Bıdı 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 bıdı. Bıdı bıdı bıdı.
Isıracak bak.
<laughs>
<laughs> Bugün
E, ısırmaz Tiger bugün. Onu çok besledim.
ha, niye geldin?
Onu bugün çok besledim. Onu bugün çok besledim. Yat bakayım. He, he, şimdi şov zamanı.
Al, al işte bak.
Hı.
Hadi, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Aklı başladı. Gösteri başladı oğlum bak. Bir gün bana bakıyorsun.
Tiger kendine geldi en sonunda.
Seni arkadaşıydı.
Kendine geldi en sonunda.
Gel gel.
Kendine geldi en sonunda.
Sosis var sosis.
Şimdi sosis yiyecek Tiger.
Sosis var var.
Şimdi sosis yiyecek.
Tamam mı? Sosis var.
<laughs>
Yemek yiyor mu?
İki tabak verdim.
Hayır.
Acıkmış.
Sosis vermedi. Tamam bırakayım.
Şimdi sosis için şov yapıyor.
Artistlik gösteri yapıyor vallahi. Gel artık gel. Hadi.
Şunu bir tane ye bakalım. Hı. Şunu da ye. Şunu da ye. Hı. Hadi.
Yemek oğlum boş ver.
<laughs>
Boş ver yapsın hadi.
İlla bir tane bırakacak.
Hadi yap yap. Hadi gel eve. O milyar yok. Hep uyuyacak, uyuyacak tamam. Çok yemiyor. Hadi eve gel.